Günün en akıl almaz olaylarından biri var sırada. Sosyal medyada, Twitter'da sahte hesap açtı ve o hesap üzerinden devlet yetkililerine, AK Partili milletvekillerine ve bakanlara hakaretler yağdırdı. Hatta sadece hakaretle kalmadı, ağza alınmayacak küfürler etti ve o hesabın sahibinin bir savcı olduğu ortaya çıktı. Tüm bunları yapan sözde Cumhuriyet Savcısı Özcan Muhammed Gündüz'dü. Troll, yani sahtekar savcı H S K tarafından açığa alındı. Hakkında soruşturma başlatıldı.
Sahte hesap açtı, küfür etmediği devlet yetkilisi kalmadı. Küfürbaz troll savcı çıktı. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında Sayın Müsteşar rumuzlu bir hesaptan bakanlara, devlet yetkililerine ve AK Parti milletvekillerine inanılmaz hakaretlerde bulunulmuştu. Hesapla ilgili olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu.
O Twitter kullanıcısı araştırılıyordu. Çünkü aralarında bakanların da bulunduğu AK Partili yöneticilere Twitter hesabı üzerinden hakaretler yağdırıyor, ağza alınmayacak küfürler ediyordu.
Saldırmadığı, hakaret ve küfür etmediği isim yoktu. Hayatını kaybeden eski AK Parti milletvekili Burhan Kuzu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca o iğrenç mesajların hedefiydi.
Sadece bakanları hedef almamıştı. O tweetlerinde AK Partili milletvekillerini, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'u, eski Hazine Bakanı Berat Albayrak'ı ve Ankara Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Melih Gökçek'i de hedef almıştı.
Bu sıradan biri değil, hakaret ettiği kişiler seçilmiş. Bu işin arkasında başkaları olduğundan zerre şüphem yok. Telefon kayıtları incelensin, o isimler yüzde yüz ortaya çıkacaktır.
Ve işini layıkıyla yapan savcılar hemen harekete geçti.
Yapılan teknik incelemeler sonucu büyük bir skandal da ortaya çıktı. Devlet yetkililerine hakaret edilen, küfürler yağdırılan Twitter hesabı Samsun Cumhuriyet Savcısı Özcan Muhammed Gündüz'e aitti. Yani vatandaşa adalet dağıtması gerekirken o devlet yetkililerine hakareti seçmişti.
Özcan Muhammed Gündüz hakkında Hakimler ve Savcılar Kurulu soruşturma izni verdi. Açığa alınan Gündüz hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma dosyası yetkisizlik kararıyla Samsun'a gönderildi. Soruşturmada yapılan incelemelerde sahte hesabın iki bin on altı yılı Ağustos ayında açıldığı belirlendi. İncelemede hesabın kurtarma bilgilerinde verilen cep telefonu numarası da tespit edildi.
O savcı kendisini gizlediğini düşünüyordu. Sahte hesap açmayı başarmıştı. Ancak hesabın kurtarma bilgileri için kaydedilen cep telefonu numarası kendisine aitti. İşte onu ele veren de o cep telefonu numarası oldu.
Ve artık yolun sonuna geldi. Yakalandığını anlayınca Twitter hesabını kapattı ama tabii ki kurtulamadı. Savcılık cep telefonu numarasına ait H T S kayıtlarını Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan isteyince Gündüz'e ait cep telefonuna o devlet yetkililerine küfürler edilen, hakaretler yağdırılan hesabın kurtarma bilgilerinin gönderildiği ortaya çıktı. Yani Sayın Müsteşarım Twitter hesabının kullanıcısı Cumhuriyet Savcısı Özcan Muhammed Gündüz'dü. Adalet dağıtması gerekirken mesaisini sosyal medyada küfürbazlığa harcayan Gündüz H S K tarafından açığa alındı. Skandalı duyan binlerce kullanıcı devlet yöneticilerine küfürler edip hakaretler yağdıran o savcıya tepki gösterdi.